Merhaba arkadaşlar, Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde kondansatörden bahsedeceğiz. Kısaca kondansatör ölçümü hakkında bilmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Kondansatör ölçümü kısmındaki ibareler, verilen değerler hakkında önemli ayrıntılar var. Her ölçü aletinde bu değişebilir. Fakat üzerinde kondansatör ölçümü varsa ölçü aletinizin, burada görmüş olduğunuz gibi bakın şu kısımda bizim 100 MF diye bir yazımız var. Kondansatör ölçümü yapılabilir diyor. Burada da bu ölçü aletimizde de 1 NF ve 4000 UF diyor. Burada kondansatör olarak en yüksek değer nedir? Bunlar bize neyi ifade eder? Bunları size açıklamasını yapacağım. Çünkü sorular geliyor. Burası mikrofarad zannediliyor. Fakat burası mikrofarad değil. Şimdi burada kısaca bir anlatım yapacağız. Bir iki ölçüm yapacağım. Bilgiler vereceğim kısaca. Amatör de olsa bunları bilmesi gerekiyor ki ölçü aletini nasıl kullanması gerektiğini bilsin. Nasıl kapasitör ölçeceğini, çıkan değerin ne olduğunu nasıl anlayabileceğini bilmesi gerekiyor. Şimdi her şeyden evvela ölçü aletimizin bu kısmını açıklayalım. 100 MF yazımız var. Bakın şöyle hemen ölçü aletimizi açtığımız an karşımıza, ekranımıza NF yazısı geliyor. Yani nanofarad cinsinden ekran geliyor karşımıza. Şimdi burada 100 milifarad ne demek? İlk önce bunu hemen size açıklayayım. Yani 1 milifarad 1000 mikrofarad yapıyor arkadaşlar. Bunu bir kere bilmemiz lazım. 1 mikrofarad da 1000 nanofarad yapıyor. Yani kısaca bunları hemen söyleyelim. Bunun akabinde ikinci bir video çekeceğiz. Diğer kondansatörleri de inceleyeceğiz. Bozuk sağlam bakacağız. Daha geniş kapsamlı, daha değişik bilgiler o videomuzda olacak. Şimdi buradaki 100 milifarad 100.000 mikrofarad, yani 100.000 mikrofarad'a eşdeğer. Yani bu nedir? Yazmış olduğumuz bakın şurada milifarad, ilk önce bizim ölçü aletimiz 100 milifarad'da diye yazıyor. Millifaratta diye yazılıyor. Şöyle çift L ile de yazılabiliyor. Nasıl bir ölçüm yapabiliriz? Kondansatörlerimizde genel yazan değerler ise gördüğünüz gibi mikrofarad, genelde mikrofarad cinsindendir. Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi farad cinsinden de olan vardır. Yani birçok kondansatörümüz var. Dediğimiz gibi daha değişik değerlerde mevcut. Ama bizim genelde bilmemiz gereken değerler bunlar. Genel manada 100.000 mikrofarad. Hatta şu şekilde de yazılabiliyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu burada görmüş olduğumuz MF Mikrofarad değil, milifarad. Bunu da bir kere bilmiş olalım. Burada şimdi ne ölçebiliyoruz demek ki? 100.000 mikrofarad değerinde bir ölçüm yapabiliyorum. 100.000 mikrofarad'ı ölçtüğümüz zaman burada bize vereceği değer, o şekilde bir kapasitör bulup ölçtüğümüz zaman bize maksimum bu değeri ölçtürüyor mikrofarad olarak ve bize ekranda 100 milifarad değerini gösteriyor. Yani örnek olarak şu elimizdeki tutmuş olduğumuz bakın 2200 mikrofarad. Şimdi bunu ekranda 2200, burada 100 milifarad bir değer görüyoruz. Burada 100 milifarad değer nedir? Bu nedir? Şimdi burada 2200 mikrofarad 63 volt. 2200 mikrofarad ölçtüğümüz zaman burada bize 2200, biraz sonra ekranda göreceğiz, mikrofarad olarak göstermez. Bunu bize ne olarak göstermesi lazım? Bunu çevirdiğimiz zaman yani 2200 mikrofarad eşittir. Burada bunu milifarad cinsine çevirdiğimiz zaman ki ölçü aletimiz o şekil kademesi var. 2.2 milifarad, yani MF bize göstermesi gerekiyor. Yani bunun üzerinde eğer toleransı varsa, herhangi bir tolerans varsa bu 2.3 olur, 2.1 olur. Yukarı aşağı oynayabilir. Yani bu değer, ama göstereceği değer 2.2 civarlarıdır. Şimdi hemen bunun ölçümünü yapıp görsel olarak bakalım. Şimdi nanofarad'da ölçü aletimiz nanofarad'da duruyor bu şekilde. Bakın ölçü aletimiz şimdi kondansatörümüze belli bir voltaj yüklüyor. Mikrofarad'a geçti bakın ekran. Şu anda milifarad'a geçti. Bakın 2.2 milifarad, 2.2 milifarad bir kondansatör. Hem kondansatörümüzün sağlamlığını anlıyoruz hem de şu anda ekranı görüyorsunuz. Bakın MF. Tekrar nanofarad'a geçti. Bakın şöyle hemen şimdi ters olarak ölçelim. Bir artı eksi yine ters çevirelim, ölçelim. Bakın nanofarad'dan başladık. Bakın mikrofarad'a geçti. Amblemi görüyorsunuz, sembolü. Sembol mikrofarad. Orada bize bir değer veremediği için, yani orada bize 100.000 mikrofarad göstermez ekran. Bunu kendisi otomatik çevirdi. Ne yaptık? 2.2 milifarad bir kondansatör bu. Ve sağlam. Şu ilaveyi de yapalım. Kondansatör bölümünün mevcut olmadığı ölçü aletlerinde nasıl ölçüm yapabilirsiniz? Videomuzun linkini de yukarıya bırakıyorum. Oradan kondansatörünüzün bu şekilde değerini anlayamazsınız ama bozuk sağlam olup olmadığını aşağı yukarı anlayabilirsiniz bilenler için. Bu şekilde bilgi verici videolarımızın devamı için kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayınız.